Merhaba arkadaşlar. Tek renkli ışık kullanılan girişim deneyinde ekrandaki görüntünün siyah beyaz fotoğrafı ve saçakların ışık şiddetinin konuma göre değişimi şekilde gösterilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi gençler bakın burada gördüğümüz üzere ışık şiddeti merkezi aydınlık saçakta en fazlaysa ve burada gittikçe azalıyorsa gençler unutmayın bu nedir gençler? Tek yarıkta kırınım deneyidir. Tek yarıkta kırınım deneyi. Şimdi burada o zaman deney doğrusal tek yarık kullanmıştır, doğrudur gençler. Merkezi aydınlık saçak diğer aydınlık saçaklardan daha parlak gözlenir. Dedik ki merkezi aydınlık saçak burada hem daha geniş hem daha parlaktır. Merkezi aydınlık saçaktan uzaklaştıkça burada parlaklık ne yapar gençler? Azalır demiştik. Diyor ki merkezi aydınlık saçak diğer aydınlık saçaklardan daha geniş gözlenir. Bakın burada saçak genişliğini bulurken delta x eşittir L çarpı lambda bölü D çarpı N'di. Burada aydınlık saçağın parlaklığı ise burada neydi gençler? 2 delta x'ti. Dolayısıyla 1, 2 ve 3 doğrudur gençler. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım gençler.